Bugün evimizde et haşlama yapacağız. Etimiz koyunun sırt etinden, lokum denen yer. Burada patatesimiz var. Arpacık soğanımız olmadığı için evdeki küçük soğanlardan arpacık soğan yaptık. Soğanımız, havucumuz. Terbiyesi için de limonumuz var. Yarım limon kullanacağız. Bir kaşık unumuz var. Bir kaşık yoğurdumuz. Bir tane yumurta sarısı, karabiber, tuzumuz var. İşlemlerimize başlıyoruz arkadaşlar. Suyumuz gördüğünüz gibi kaynıyor arkadaşlar. Arıtıcıdan su koyduk şeyimize. Ona biraz tuz atıyoruz. Tuzumuzu attık. Tuzumuzu attık böyle. Yeteri kadar. Koyunumuzun etlerini böyle alıyoruz. Toplu şekilde değil de yavaş yavaş oraya atıyoruz. Bak böyle rengi değişecek. Bunu da atakana hemen birden atmıyor arkadaşlar. Attığımız zaman suyumuzun rengi bozulur. O yüzden yavaş yavaş atacağız ki şeyin kaynaması olacak. Bunlar arkadaş kemikli olduğu için 200 gramdan bir porsiyon oluyor. Kemiksiz olaydı 150 gramdan yapacaktık. Evet arkadaşlar, suyumuz kaynamaya başlıyor. Gördüğünüz gibi düdüklümüzün ağzını kapatıp 20 dakika pişmesini bekleyeceğiz. Etimiz haşlanıyor. Soğanlarımızı böyle bütün atacağım. Havuçlarımızı da jülyen jülyen doğrayacağım. Aslında bu kadar da yeter. Ama biz biraz zepsesi bol olsun deyip evimizde yaptığımız için bu şekilde kullanacağız. Havuçlarımızı doğradık. Aldık bir kenara. Tenceremize koyacağımız şekilde sıralıyoruz. Bu da et haşlamamız için patateslerimiz. Bu kadar olması da kafi yani. Daha küçük de yapabiliriz isterseniz bu şekilde. Pişmesine bağlı bir şey. Bu da zepseler arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi düdüklümüz orada ses vermeye başladı. Tenceremizi de burada yaktık. Ayrı bir tencerede. Tenceremizin içine biraz yağ gezdiriyoruz. Havuçlarımızı ilk önce soğanımızı Tenceremizin içine atıyorum arkadaşlar. İsterseniz soğanı atabilirsiniz, isterseniz atmazsınız. Damak lezzetinize bağlı. İsterseniz evde yapıyorsunuz, seviyorsanız sarımsak dahi atabilirsiniz yani. Havucu kızartmamızın şeyi arkadaşlar, hafiften kızartırsak havucumuz dağılmaz. Gördüğünüz gibi havucumuzun yüzleri böyle mühürlenmiş oldu. Soğanımız da aynı şekilde. Bu arada patatesimizi atacağız. Niye soğanı, havucu önce attıysak bunlar bu patatesten daha geç pişecekleri için bunlar böyle bir sıralama yaptık. Hemen burada patateslerimizi attık böyle. Bu şekilde. Biz biraz fazla patates koyduk arkadaşlar. İstediğiniz gibi koyabilirsiniz. Evet. Şimdi bu patatesi de koyduktan sonra şimdi biz buna su ekleyeceğiz. İster düdüklü tenceremizdeki arkadaşlar suyu bekleyip bu şekilde bekleyeceğiz. İster su ilave edeceğiz. Biz yemeğimizin pişmesinin hızlanması için bu nasılsa 20 dakikada pişecek. Biz biraz su koyup bu sebzelerin üstünü geçecek şekilde hafiften haşlamaya bırakacağız. Burada et haşlanıyor düdüklü tencerede. Burada da gördüğünüz gibi sebzeler haşlanıyor. Bundan sonra yapacağımız sadece terbiyesi kalıyor. Çok basit bir yemek. Biz bunu uzatmamızın sebebi her şey iyi anlaşılsın diye arkadaşlar. İşte görüyorsunuz patatesimiz de oldu. Şimdi suyumuzu koyuyoruz suyumuzu. Evet. Bu kadar suyla arkadaşlar tenceremizin ağzını kapatacağız. Şimdi soracaksınız niye ikisini bir araya katmadınız? Evet arkadaşlar, niye katmadım? Bu kemikli et olduğu için bu patatesleri ezer. O yüzden bu şekilde yapılması gerekiyor. Etimiz ayrı yerde haşlanacak, sebzemiz aynı yerde haşlanacak. Sen bunu alır da o kemikli etin içine atarsan bu patateslerin hepsi dağılır. Kapağımızı kapataraktan haşlamaya bekletiyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi etlerimiz düdüklü tenceremize dağılmadan haşlandı. Dağılmasına gerek yok. Bu şekilde etlerimizi böyle alıyoruz. Et haşlamamızın suyundan böyle süzerekten Yeteri kadar ekliyoruz. Kalan suyumuzla da pilav yapacağız. Hazırladığımız etlerimizi şu anda atmıyoruz. Yarım limonumuzu sıkıyoruz. Yaklaşık burada arkadaşlar 1,5 yemek kaşığı limonumuz var. Burada hazırlamış olduğumuz yumurta sarısını ekliyoruz. Yumurta sarısını da ekledik. Bunu böyle bir karıştırıyoruz. Yumurta sarımızı karıştırdıktan sonra buradaki yoğurdumuzu ekliyoruz. Bir kaşık yoğurt. Gördüğünüz gibi burada yoğurdumuzu da ekledik. Yoğurdumuzu da çırpıyoruz. Bu et haşlamamızın terbiyesi arkadaşlar. Burada da bir kaşık unumuzu atıyoruz şeyin içine. İkisini hepsini birbirine böyle yedirdik. Gördüğünüz gibi. Terbiyemiz hazır. Buradaki sudan alıyoruz arkadaşlar. Bu terbiyemizi ekliyoruz. Et haşlamamızın. Şimdi göreceksiniz rengi, kıvamı ne kadar değişecek. Şimdi biraz suyla da açıyoruz. Yavaş yavaş ılıştırıyoruz ki yoğurdumuz içinde kesilmesin diye. Evet. Burada gördüğünüz kaynamakta olan yemeğimizin içine ilave ettik. Rengini gördünüz arkadaşlar. Rengi bu şekilde değişti. Hafiften böyle karıştırıyoruz. Geri kalan terbiyemizi de ekledik. Şimdi buradaki et haşlamamızı bu şeyin üzerine bu şekilde etlerimizi aldık, koyduktan sonra sadece 2 dakika kaynaması kafi. Fazla karıştırmayayım sebzeleri dağılmasın diye. Baharat olarak da arkadaşlar az bir böyle bir çay kaşığı karabiberimizi ekliyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi et haşlamamız hazır. Buyurun, afiyet olsun.